Ben isterdim ki her grup başkan vekilimiz bugün öldürülen çok kıymetli baro başkanı ile ilgili taziyeleri iletsinler. Ancak sadece baro başkanı ile ilgili değil, onu korumak için orada olan polis için de taziye iletsinler isterdim. Ama sadece baktığımda gördüğüm baro başkanının fotoğrafının olması baş tacı. Ancak isterim ki insandır ölen insan. İnsanın ölenin kimliği, siyaseti, ideolojisi olmaz. Oraya bir de onu korumak için orada olan polisle ilgili bir fotoğraf koyabilseydiniz. O yüzden hem kaldı ki oradaki saldırı baro başkanımıza değildir. Polise yapan saldırıda hem polisimiz şehit olmuştur, hem baro başkanı ölmüştür. Kaldı ki bununla ilgili az önce Sayın Başbakanımızdan aldığımız bilgi, İçişleri Bakanımızdan aldığımız bilgi, toplantılar yaparak konuyla ilgili ayrıntılı bilgi verecekler.
Müdahale etmeyiniz efendim. Lütfen. Lütfen müdahale etmeyiniz.
Az sabrederseniz peşin hükümle o katil, bu öldürdü, bu yanlış demek bir vekile yakışmaz. Olay çok taze, daha ceset ve kan yerde. O yüzden diyoruz ki, bakın siz galiba yeni vekilsiniz. Bağırarak olmaz. Burası hendek kazacak bir yer değil. Burası dağ başı değil. Burası bağırma yeri değil.